Aydın Ağaoğlu, e, Tüketici Konfederasyonu Başkanı. E, şimdi Aydın Beyciğim hoş geldiniz. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar Hande Hanım.
Teşekkür ederim. Şimdi Kasım ayı e, önemli tüketici açısından da satıcılar açısından da. Çünkü yine Batı dünyasından gelen bir e, alışveriş e, çılgınlığı e, ile karşı karşıyayız. İşte kimisi e, muhteşem Kasım diyor, efsane Kasım diyor, kimisi işte on bir on bir diyor. Aslen Black Friday e, Amerika'da yirmi dört Kasım'da ve bütün bunlar Kasım ayı içerisinde indirimler ve indirimlerin getirdiği bir e, alışveriş çılgınlığı anlamına geliyor. Şimdi ama tabii burada bazı şikayetler var, mutsuzluklar var. Onları konuşalım istiyorum sizinle. Bir kere beklenen indirimler hayal kırıklığı yaratmış gibi görünüyor. Yani normal fiyatlardan daha yüksek fiyatların üzerinden indirimlerle karşılaştıklarını söyleyenler var. Stoklar konusunda e, hayal kırıklığına uğrayanlar var. Yani çok az sayıda ürün olduğu ve o ürünlere erişilemediği konusunda. E, böyle dönemlerde tüketici kendini nasıl koruyabilir? Neler yapmalı bu olumsuzluklarla karşılaşmamak için Aydın Beyciğim?
Evet Hande Hanım, siz bilinçli bir tüketicisiniz belli. on bir on bir, yani bugün Kasım'ın on biri. Hani efsane Kasım indirimlerinin en çok pik yaptığı, zirve yaptığı son cumasıdır Kasım'ın, bir de on biridir. Ama bu işi biraz abartıyor bizim satıcılarımız. Bunun sebebi de sizin az önce ifade ettiğiniz gibi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Batı ülkelerinin bazılarında stokları eritmek için Kasım ayının son cumasında o Black Friday tabir ettikleri dönemde e, televizyonlardan gördük. Bizzat gidip yaşamadım. E, gazetelerden okuduk. Bazı mağazalar, ki bunlar büyük zincir mağazalar oluyor genellikle, stokları eritmek için on beş bin liralık bir çamaşır makinesini bin beş yüz liraya veriyor. on bin liralık bir televizyonu bin liraya veriyor. Bunu gören, bu haberleri gören tüketicilerimiz de ya diyorlar böyle bir indirim bizde de olur mu? Kasım indirimi, efsane cuma indirimi gibi kampanyalar, ilanları görünce de gidiyorlar ürünlerini, ihtiyaçlarını almaya. Fakat burada şunu gördük. Mesela benim şu üstümdeki ceketi tanınmış bir markadan geçmişte aldım. Zannediyorum yedi sene, sekiz sene önce. E, o zamanın parasıyla bin dört yüz lira. Hani dedim indirim vardı yüzde altmış beş. E, yaptık dediler. Nerede yaptın? Bunun gerçek fiyatı bin dört yüz liranın üstünde olamaz ki. O zamanın bin dört yüz lirası, bugün on dört bin lirası. Tek bir ceket. Dediler valla etiket var. Baktım kolundan bir etiket sarkıyor. dört bin yazmış, üstünü çizmiş. Öyle olmaz dedim. Sen bunu dört bin liraya sattın mı?
Bana bunu kanıtlayın. Etiketten başka kanıtınız yok dedi. Ben de hakem heyetine başvurdum. otuz dört gün sonra karar geldi ve bin dört yüz liradan yüzde altmış beş indirimi almaya hak kazandım. Şimdi bu işi abarttılar. Bakın şu elimde gözüküyor mu?
Yanlış kişiye çatmış onlar. <laughs> Evet, gözüküyor, on üç bin dört yüz on beş lira görüyoruz.
Nereden düşmüş?
Onu göremiyoruz. Yüzde doksan dokuz diyor. Onu göremiyoruz. Okuyun hocam, okuyun.
bir milyon seksen sekiz bin silik biraz.
Hey maşallah. <laughs>
Yani bu kadar da abartılmaz. yüzde doksan dokuz deyince ben de dedim ki ah, güzel bir fırsat bu, siparişi verdim. Şimdi kargodadır. Gelecek, faturasını kestiler. Bana bir milyon seksen sekiz bin liradan sattığını kanıtlamak zorunda. Şimdi şöyle bir düzenleme yaptı Ticaret Bakanlığımız. Son on gün zarfında o ürünle ilgili uygulanmış olan en düşük fiyat indirime baz alınır. Örneğin altı yüz liraya satmış, sekiz yüz liraya satmış, bin lira yapmış, bin liradan indirim yapamaz. altı yüz liradan yapacak. Çünkü on gün geriye dönüp bakıyorum, altı yüz lira var en düşük fiyat. bin liraya deyip orada yüzde kırk indirim göstererek altı yüz liradan satarsa ben altı yüz liradan yüzde kırk alabilirim. Üstelik bu yıl Kasım ayında ilginç bir gelişme oldu Hande Hanım. Kasım'ın üçüydü. E, Ticaret Bakanlığı bir açıklama yaptı. E, yalancı indirimlere dikkatli olmasını önerdi tüketicilerin. Ama o açıklamada en ilginç taraf satıcıları da uyardı. Bakın denetim yapacağız. Yalancı, sahte indirimle karşılaşırsak yaptırım uygularız diye. E, bu noktada tüketiciler bilinçlendi. Ben şimdi internetten bir şey alırken bakıyorum, onun bir haftalık, on günlük satış grafiğini, fiyat grafiğini görebiliyorum. Satış değil, fiyat grafiğini görebiliyorum. Dolayısıyla on gün boyunca yani bir ürünün fiyatını e, indirecekseniz on gün geriye dönüp bakın. İşte sekiz gün önce beş yüz liraymış, dün dört yüz liraymış. dört yüz liradan indirim yapabilir. on gün içinde çünkü o dört yüz lira var en düşük. Böyle bir düzenlememiz var. O nedenle tüketiciler böyle bir durumla karşılaşırlarsa Alo yüz yetmiş beş tüketici ihbar hattı yedi yirmi dört ihbarları alıyor. Ayrıca internet arama motorunda yazıp e, reklam kurulu şikayet. Hemen karşısına gelen sayfada E-Devlet şifresini kullanmak suretiyle girip elindeki fatura, fiş, fotoğraf ne varsa onları da yükleyebilir ve böylelikle Ticaret Bakanlığı bünyesindeki reklam kurumu gelen şikayeti seksen bir ilde neredeyse o şikayet edilen teşkilatına gönderir, inceletir ve yaptırım uygular. Hatta o yalancı kampanyalarla ilgili ilanları da yasaklayabilir. Yasaklamanın yanı sıra E, dilerse idari para cezası da uygulayabilir. Yani her iki cezayı birlikte de uygulayabilirler. Tekrar ediyorum.
Peki Aydın Beyciğim bir dakika bir özetleyelim daha net olsun.
Reklam kurulu.
Tüketici diyelim ki yani mevcut indirimi o fiyat üzerinden e, yapıyor olmalı dedik ama bunun aksi bir durumla karşılaştığında e, Alo yüz yetmiş beşi arayabiliyor. Bir de tüketici hakem heyetine mi başvurabiliyor burada?
Bunu şimdi ben söyleyeceğim.
Hı.
Yani uğradığı zararı Alo yüz yetmiş beş telafi etmez. Veya reklam kurulu telafi etmez. Reklam kurulu Alo yüz yetmiş beş o firmayı incelemeye alır. Gerekirse ilanlarını, reklamlarını yasaklar, kaldırtır bütün medyanın e, sitesinden, her yerden kaldırtır.
Evet.
Bir de idari yaptırım uygular. Biz tüketici olarak bir zarara uğradıysak, örneğin şu anda bir milyon seksen sekiz bin liralık e, ayakkabıyı aldığımda ben on üç bin, e, beş, on üç bin beş yüz liraya indirmiş. Ben diyeceğim yüzde doksan dokuz indirim yapman lazım. bir milyon seksen sekiz bin liranın yüzde doksan dokuzunu indirmediği için on üç bin beş yüzden yüzde doksan dokuz hesaplayacağım ve o bedelin iadesini isteyeceğim. on üç bin beş yüz liradan yüzde doksan dokuz uygulayacak bana. Yani ben ona yüzde birini ödemek durumundayım. Bu da yüz otuz beş lira.
Bunu nereye, bu başvuruyu nereye yapacağız Aydın Bey bunun için?
Ben ne kadar? Tüketici hakem heyetine. Ona da internetten başvurabiliyoruz Hande Hanım.
Tüketici hakem heyeti. Tamam.
İnternetten e-devlet şifremizle ekran görüntülerini ekleriz.
İnternetten.
Ben öyle yapacağım. Ekran görüntülerini aldım.
Tamam.
Size de az önce gösterdiğim ekran görüntüsünden bir parçaydı.
Evet, evet.
Ee, ödediğim bedeli gösteren belgeye ekleyeceğim. Ve bana yaptığı indirim e, ne olması lazım söyleyeyim. bir milyon seksen sekiz bin. Bir dakika. Çok, çok ciddi bir indirim almam lazım.
Evet. Yani böyle durumlarda biz şunu özetleyebiliriz.
Evet.
Bununla karşılaştığımızda tüketici hakem heyetine başvuruyoruz. Web sitesinden de bunu yapabiliyoruz. Bilgilerimizi göndererek e, kaybımızı karşılamalarını sağlayabiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum Aydın Bey değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim. Hayırlı akşamlar.
Kolaylıklar diliyorum. Efendim kendinize dikkat edin.
Tamam.
İndirimden fırsat, fırsat e, şey faydalanacağım derken e, daha büyük e, sorunlarla